Sakaryaspor maçındayız. Sakaryaspor'umuzu desteklemek için buradayız. Geçen hafta biraz üzüldük. Bir puan kaybı yaşadık ama önemli değil. Bugün kazanacağız. Manisaspor yeneceğiz. Süper Lig'e de emin adımlarla devam edeceğiz. Değil mi Metehan?
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda, çektik biz onca cefa. Armanın aşkından arkanda bu taraftar seni yalnız bırakmaz. Şampiyonluk yakıştı sana şanlı Sakarya. Kurtuluş bu şehrin çocuklarında, hepsinin ortak bir hayali var. Siz yeter ki inanın çocuklar, geleceğiz iklimler boyu sana. Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Yeşilin yanına yakışır siyah, babadan oğula sürecek sevdam. Bitmeyecek kavgam, bitmeyecek davam. Kazanan Sakaryaspor olacak. Kaldırın meşaleleri havaya, çıkıyor efsane bakın sahaya. 7'den 70'e herkes stada, dolsun tribün 30 bin Tatanga. Koşalım birlikte şampiyonluğa, şehri donatalım bayraklarla. İstersen eğlenelim davullarla, hak ettik biz bunu aslında çoktan. Yeşil, siyah, yeşil, siyah, yeşil, siyah. İnan Sakarya. Yeşil, siyah, yeşil, siyah, yeşil, siyah. Lider Sakarya. Yeşil, siyah, yeşil, siyah, yeşil, siyah. İnan Sakarya. Yeşil, siyah, yeşil, siyah, yeşil, siyah. Lider Sakarya. Uğruna ölümlere gidip geldim yolda, çektik biz onca cefa. Armanın aşkından arkanda bu taraftar seni yalnız bırakmaz. Şampiyonluk yakıştı sana şanlı Sakarya.
Yakacağız bu şehri, yakacağız.
Number one. Number one. Number one.